Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuz hem bir eğitim videosu olacak hem de bir airdrop videosu olacak. Nasıl olacak? Şu şekilde. Ben sizlere bu videoda Rainbow Wallet anlatacağım. Rainbow Wallet nedir? Şu şekilde söyleyebilirim. MetaMask gibi merkeziyetsiz bir cüzdan, işte Web üç uygulamalarla iletişim kurmanızı, etkileşim sağlamanızı sağlayan bir cüzdan. Yani MetaMask'ın bir rakibi. Hem bunu kurulum aşamasından itibaren nasıl kurulur veyahut MetaMask'taki cüzdanınızı nasıl buraya geçirirsiniz, import edersiniz, bunları anlatacağım. Bu kısım eğitim kısmıydı. Bundan sonrasında ise Rainbow Wallet bir airdrop yapacağını duyurdu. Zaten birazdan bu duyurunun tweetini falan da göstereceğim. Bu airdrop'a katılmak için neler yapmalıyız, nasıl puan toplarız, bunları anlatacağım. Sizden ricam şu, videoyu sonuna kadar izlemeniz. Yani sıkmayacağım zaten, çok uzun bir video olmayacak. Maksat bazı noktaları kaçırmayın ki bir yerde hata yapmayasanız veyahut bir yerde tıkanmayasınız. Bunun dışında emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Bunları da söyledikten sonra lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamanız için de bildirimleri açmanızı tavsiye edebilirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Fakat bir iki hatırlatma daha yapacağım. Telegram'da, Twitter'da veyahut başka bir platformda CoinNet ismiyle veyahut CoinNet'teki adminlerimizin ismiyle size yazanlar olursa, sizden para veyahut başka bir şey talep edenler olursa mutlaka direktmen engelleyin, çünkü onlar dolandırıcıdır. Bir de konuyla, yani bu videoyla alakalı olabilir veyahut başka bir konuda olabilir. Sorularınız olursa mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum ve Telegram chat grubumuza, Telegram airdrop chat grubumuza da ayrı ayrı sizleri bekliyorum. Orada analizler yapıyoruz, sesli sohbetler açıyoruz. Birbirimize fikir danışıyoruz. Orada da sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Telegram gruplarımızın linklerini de açıklamalar kısmına bırakıyorum zaten. Bunları söyledikten sonra şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Rainbow Wallet'ı kurmakla başlayacağız. Rainbow Wallet aynı MetaMask gibi kuruluyor. Eğer MetaMask nedir, nasıl kullanılır, nasıl kurulur bunları bilmiyorsanız da yukarıya kartını bırakıyorum. Açıklamalar kısmına da bırakıyorum. İzleyerek A'dan Z'ye MetaMask'ı öğrenebilirsiniz. Şimdi Rainbow'un sitesine geldik. Sitesi rainbow nokta me, bu şekilde uzantılara dikkat edin. Sahte sitelerle sizleri dolandırabilirler. Farklı bir eklenti indirtip ondan sonra cüzdanlarınızı boşaltabilirler. Bu tehlikeli olduğu için açıklamalar kısmına bıraktığım linkten kayıt olmanız önemli. Veyahut tam olarak şu U R L'ye girdiğinizden emin olun. Fakat şöyle de bir mesele var. Videonun ileriki kısmında airdrop kısmını anlatacağım. Airdrop kısmında puan kazanırken bu cüzdanı, bu wallet'ı referans linkli bir şekilde indirmiş olmanız daha yararlı, daha fazla puan kazanmanıza sebep olacak. Bu yüzden de cüzdanı açıklama kısmına bıraktığım linkten indirmeniz her türlü yararınıza olacaktır. Bunu söyledikten sonra hemen devam edelim. Şimdi linke tıkladınız, bu siteye geldiniz diyelim. Ne yapacaksınız? Biz bilgisayara kuruyoruz şu anda. O yüzden şu soldakine tıklıyoruz ve hangi tarayıcıyı kullandığımızı seçiyoruz.
Ben Brave kullandığım için Brave'i seçiyorum. Siz Chrome kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Zaten aynı Chrome web mağazasına atıyor. Ondan sonra burada tarayıcımıza ekleye tıklayacağız. Brave'e ekleye tıkladım ben. Uzantı ekleye tıklayacağız. Şimdi uzantıyı indirdi, direktmen bu sekmeyi açtı önümüze. Burada iki seçenek var. Ya yeni bir cüzdan oluşturabiliriz, Create a new wallet diyerek, veyahut da import or connect a wallet diyebiliriz. Yani MetaMask cüzdanımızda mesela bir cüzdanımız var ya, o cüzdanımızı buraya aktarabiliriz. Burada ben şimdi import yapacağım. Yani MetaMask'taki önceden bende var olan bir cüzdanı buraya aktaracağım. Neden? Çünkü yine airdrop aşamasında bir mesele vardı. Eğer eski bir cüzdanımızı buraya import edersek airdrop'ta daha avantajlı bir duruma düşüyorduk. O yüzden ben import edeceğim. Fakat burada yeni cüzdan kurmak isteyenler için de videonun sonuna doğru bir yeni cüzdan oluşturma kısmını da göstereceğim. Zaten videonun alt kısmında video bölümlere ayrılmış olur. Oradan yeni cüzdan oluşturmayı da isterseniz, istiyorsanız izleyebilirsiniz. Şimdi biz eski cüzdanımızı import ederek, yani buraya yükleyerek başlayalım. Bunun için alttaki seçeneğe tıklıyoruz. Ondan sonra en üsttekini seçiyoruz. Bu ne demek? on iki kelimemiz vardı ya bizim MetaMask'ta mesela kenara not aldığımız. on iki kelimemizi buraya girerek cüzdanımıza aktaracağız. Şimdi buradaki önümüzde gördüğümüz sayfaya zaten tahmin edeceğiniz üzere MetaMask'taki veyahut başka aktarmak istediğimiz cüzdandaki on iki kelimelerimizi yazıyoruz. Şu anda on iki kelimemizi girdik. Import Wallet diyoruz. Buradan cüzdanımızı import ediyoruz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ben bu Rainbow Wallet'ı normal e, günlük işlemlerimde kullanır mıyım? Kullanmam. Ben MetaMask'ı kullanırım. Niye? Çünkü kendini kanıtlamış. Belli işte açık kaynaklı. Gerçi bu da açık kaynaklı fakat daha güvenli görüyorum MetaMask'ı. O yüzden ben Rainbow'u kullanmam. Buraya bağladığım cüzdanım ise boş bir cüzdan. Sadece airdroplar için kullandığım bir cüzdan. Siz de bunu unutmayın. Ana paranızı tuttuğunuz veya yatırımlarınızı tuttuğunuz, işlemlerinizi yaptığınız cüzdanı bağlamayın buraya. Boş bir MetaMask cüzdanınızı bağlayın. Şimdi direkt ben zaten benim airdrop cüzdanım burada önüme çıktı. on iki kelimemi girmiştim. Add Wallets diyor, cüzdanları ekle diyor. Ben cüzdanlarımı ekle diyorum. Şu anda ekleme işlemi devam ediyor. Bir parola belirliyoruz burada Rainbow Wallet'ımız için. Hemen şöyle belirleyelim. Bu sayfada diyor ki son adım diyor. Buradaki yazılı olan tuşlara aynı anda tıklayın diyor. Ne diyor? Shift Alt R diyor. Hemen tıkladık ve cüzdanımız aktifleştirildi. Sağ tarafta bakın cüzdanımız şu anda veriler çıktı. Cüzdanımda olan tokenlar, coinler çıktı. Mesela iki dolarlık Ethereum varmış vesaire. Şimdi bu kısım tamam. Cüzdanımızı kurulum aşamasını bitirdik. Gelin birlikte bir cüzdanı inceleyelim. Nasıl gönderme, alma, yatırma vesaire yapılır, bunlara birlikte bakalım. Şimdi cüzdanımızı kurmuştuk. Ondan sonra diğer sekmeleri kapattım kafanız karışmasın diye. Şu şekilde tarayıcınızın ekranındasınız. Rainbow Wallet'a nasıl erişirsiniz? Bakın şu sağ üstte yapboz parçası var. Burası eklentiler kısmıdır.
Buradan gelip Rainbow Wallet'ın yanındaki Rapti'ye tıklayacaksınız ve artık Rainbow Wallet'ınız burada sabitlenmiş olarak gözükecek. Gelip bunun üzerine bir kere tıklıyoruz ve bizi Rainbow Wallet'ın arayüzü karşılıyor. Burada altta menüler var gördüğünüz üzere. Şu en soldaki home kısmında, ondan sonra burada işte Ethereum'un mesela istediğimiz varlığın üzerine tıklayıp gönderme işlemini, ondan sonra swap işlemini, al-sat işlemini veyahut köprüleme işlemini yapabiliyoruz. Köprüleme işlemi neydi? Ethereum'umuz şu anda Ethereum ağında, bunu farklı bir ağa köprüleyebiliyoruz mesela. Ondan sonra burada Ethereum'la ilgili verileri vermişler. Grafiğe bakabiliyorsunuz ve ne var? Hemen bir yandaki menüde de son işlemler, activity kısmı var. Yani ne gelmiş, ne gönderilmiş vesaire, bunları görebiliyoruz. Kareler kısmına tıkladığımız zaman burada N F T'lerinizi görebilirsiniz. N F T koleksiyonlarınıza erişebilirsiniz. Sonrasında ise şu sol üstte bir kısım var. Burada da, e, cüzdanınızı bağladığınız platformlar, Connected Apps diyor. Onları görebilirsiniz. Şu anda ben bu cüzdanı hiçbir yere bağlamadım. Birazdan bağlayınca burada da gözükür mesela. Bir tane bağlama örneği de göstereceğim nasıl bağlanır diye. Ondan sonra bu sağdaki üç noktaya tıklarsanız ise işte yardım kısmı var. Ondan sonra profilinizi görebilirsiniz. Burada Rainbow profil var. Burada geçmiş vesaire işlemleriniz daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bunların sonrasında airdrop kısmına geçelim. Geçmeden önce bir de göndermeyi göstereyim. Mesela diyelim ki mesela ana sayfaya geldim. Her neyse biz Ethereum ağındaki Ethereum'a gelelim mesela, gönderme yapacağız. Burada send'e tıklıyorum. Ondan sonra buraya direkt ben zaten Ethereum'larımı göndermek istediğim Ethereum adresini yapıştırıyorum. Onun sonrasında ise burada istediğim Ethereum miktarını giriyorum. Veyahut bakın şurada switch to U S D yazıyor. Burada switch U S D yapıp göndermek istediğim Ethereum miktarını dolar olarak giriyorum. Diyelim ki yani yüz dolarlık Ethereum'um var. elli dolarlık Ethereum sıfır nokta sıfır kaç Ethereum diye düşünmek yerine direktmen buraya elli dolarlık Ethereum'umu gönder de diyebiliyoruz. Bunun sonrasında yatırma işlemini nasıl yapabiliriz onu göstereyim sizlere. Ana sayfanızda şu copy yazan yer var ya, bu copy'ye bastığınız anda sizin cüzdan adresinizi kopyalar. Bu adrese isterseniz Ethereum ağındaki Ethereum'unuzu gönderin, isterseniz farklı bir token'ı gönderin. Direktmen zaten buraya cüzdana düşer. Siz gelirsiniz burada onu görebilirsiniz. Bunların sonrasında anlatacağım başka bir şey kalmadı zaten cüzdana dair. Airdrop kısmına geçelim ve bu cüzdandan nasıl airdrop kazanabiliriz bunu anlatalım. Onun sonrasında ise küçük bir tutorial olarak sıfırdan cüzdan nasıl kurulur onu anlatacağım. Oraya da isteyenler izleyebilir. Şimdi airdrop kısmına geçelim. Şimdi airdrop kısmına geçtik. Airdroplarını yaklaşık bir beş altı gün önce Twitter hesabından resmi olarak duyurdular, doğruladılar. Airdrop için adım adım ne yapmamız lazım? Hemen cüzdanımıza geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada home kısmında normalde az önce anlatmıştım, home kısmındaydık. Buradaki menüleri anlattık. En sağdaki paraşüt kısmının olduğu kısım ise bizim airdrop kısmımız.
Burada ilk aşama olarak şunu yapmalıyız. yüz referral koda tıklayacaksınız ve buraya bir referans kodu gireceksiniz ki başlangıçta biraz puan alıp başlayabilirsiniz. Referanssız başlarsanız puansız bir şekilde başlıyorsunuz. Buraya gireceğiniz referans kodunu ben açıklama kısmına yazacağım. Zaten şu anda ekranda da çıkıyor olur. Oradan da alıp girebilirsiniz. Kodu girdiniz diyelim. Kodu girdiğiniz zaman da alt tarafta Get Started diye bir buton çıkacak tam şurada. Ona tıklayacaksınız. Tıkladığınız zaman şu şekilde bir başlangıç olacak. Sign in diyeceğiz. Yani cüzdanımızda bir imzalama gerçekleştireceğiz. Puanlara hoş geldiniz dedi. Şu an puanlarımızı hesaplıyor. Gördüğünüz üzere burada bir e, puanlama sistemi var. Bu puanlama sistemi nasıl işliyor? Birincisi referansla kayıt olursanız artı puan yazıyor. Bir de cüzdanında mesela şu anda üç dört dolarlık bir token var. Bulundurduğunuz varlığa göre de puan veriyor. Ondan sonra Rainbow N F T'lerine göre puan veriyor. Aktifliğinize göre puan veriyor vesaire. Puanları bu şekilde yavaş yavaş toplayacağız. Şimdi done diyoruz. E, kaydımız tamamlandı. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir puanlarımız oluştu. İşte bir sonraki drop'un dağıtılma günü yarın gösteriyor. Bizim buradaki sıralamamızı gösteriyor. Ondan sonra aşağıda da bir renk sıralaması var burada. Diğer insanların puanları vesaire gösteriyor. Yani puanlarımızı buradan da takip edebiliriz. Az önce söylediğim sizin referans kısmına yazmanız gereken kod şurada gördüğünüz kod M A F D D S, zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunu girebilirsiniz. Dediğim gibi artı puanla başlamanız için. Bu kısımlardan sonra airdrop için yapacağımız bir aşama daha var. Ona geçelim. Airdrop için yapabileceğimiz ikinci aşama ise bir N F T mint demek. Bu N F T Zora ağında mintlenecek bir N F T. Bu işlemde airdrop için bize artı puan kazandırabilir. Bunun için Zora ağına bağlanacağız. Şimdi cüzdanımızı ilk olarak bağlayalım. Bu, bu sitenin de linkini aşağı bırakacağım yapmak isteyenler için. E, bu işlem zorunlu mu? Değil. Fakat yapsanız da iyi olur. Bu sağ taraftan bir onay veriyoruz. İmzamızı atıyoruz ve şu anda cüzdanımız bağlandı. Burada mint'e bastığımız zaman N F T'mizi mintleyebiliriz. Bunun için biraz fee ücretleri gidiyor. İlk önce köprüleme yapmamız lazım. Yani bridge. Bunu Ethereum'dan Zora'ya bridge'liyor. Ondan sonra N F T'yi mintliyorsunuz. Burada yani açıkçası biraz pahalı çünkü Ethereum'unuz gidiyor. Bunu da isterseniz yapabilirsiniz. Ben yapacak mıyım? Ben yapmayacağım şahsen. Ama tek şey airdrop olan arkadaşlar tabii ki de ihtimali yükseltmek için, daha şanslı olmak için bu işlemi yapabilir. Şimdi bunu da anlattık. Airdrop kısmını tamamen bitirdik. Hemen hızlı bir şekilde cüzdanı sıfırdan kurmayı anlatacağım. Fakat şunu söyleyeyim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu çıkan arkadaşlar için söylüyorum. Kalanlarla birlikte devam edebiliriz. Şimdi zaten buraya kadar anlatmıştık. Eklentiyi kurduk, indirdik falan. Şurada ayrılmıştık yeni cüzdan kuracak arkadaşlarla. Biz import etmiştik. Yeni cüzdan Create a New Wallet'tan kuruluyordu.
Buraya tıklıyoruz ve yeni cüzdanımızı oluşturmaya başlıyoruz. İlk olarak yukarıdakini seçiyoruz. Diyoruz ki Reveal your recovery phrase, yani bize kurtarma ifadelerimizi, yani on iki kelimemizi göster diyoruz. Oraya gidelim diyoruz. Bakın gördüğünüz üzere ben şu anda sizlere bunu gösteriyorum. Fakat siz sakın kimseye bunları göstermeyin. Çünkü birisi bu on iki kelimeye eriştiği zaman sizin cüzdanınıza tamamen erişim sağlayabilir. O yüzden bunları mutlaka bir veyahut iki kağıda yazıp, bakın elektronik cihazlarınızı da tutmayın. Bu da riskli bir şeydir. Bir veyahut iki kağıda yazıp bir yerlere gizleyin. Bunlar sizin kurtarma ifadeniz. Bunları alıyoruz arkadaşlar, kopyalıyoruz, güzelce bir yere not ediyoruz. Ondan sonra ben kelimelerimi kaydettim diyoruz. Ne diyor bize? Select the dirty, yani dördüncü, sekizinci ve on ikinci. Az önceki sıraya göre dördüncü, sekizinci ve on ikinci kelimeleri seçin diyor. Bizim dördüncü kelimemiz neymiş? Şurada A V K var diye yazılıyor. sekizinci kelimemiz neymiş mesela? Spatial. on ikinci kelimemiz ise Timber diye yazılıyor. Bunları seçtik ve geçtik. Şu anda kendimize bir de password oluşturuyoruz ve son olarak burada gördüğümüz tuşlara aynı anda basıyoruz. Shift, Alt, R ve artık gördüğünüz üzere sekmemiz açıldı. Cüzdanımızı kurduk arkadaşlar. Başka bir olayı yok. Buradan geliyoruz. Yapboz kısmından şuradaki Rainbow'a Wrap diye tıklıyoruz ve Rainbow eklentimiz, cüzdanımız her zaman burada hazır oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım airdrop'tan güzel kazançlar elde ederiz. Sorularınız, yorumlarınız olursa mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dediğim gibi Telegram gruplarımıza da hepinizi bekliyorum. Orada güzel sohbet, muhabbet döndürüyoruz gerçekten. Bunların dışında da başka bir şey kalmadı. Kendinize çok çok dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere.